Herkese merhaba. Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Beşiktaş'ta yeni hedef Raheem Sterling mi? Gelin bunu konuşalım. Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz dedikten sonra. Karşımızda 30 yaşında Jamaika asıllı ama İngiliz oyuncuyu görüyoruz. 30 yaşındaki Raheem Sterling'in 10 milyon euroluk anlık Transfermarkt piyasa değerine bakmayın. 160 milyon euroyu gören bir piyasa değeri var oyuncunun geçmişinde. 50 küsürlere, 60 küsürlere Liverpool'dan City'ye, City'den Chelsea'ye transfer hikayeleri olan çok genç yaşlarda Premier Lig'de Liverpool'da gösterdiği performansla kendisine kariyer sezonunu, futbol kariyerindeki henüz 30 yaşında olan Raheem Sterling'in Manchester City ile çok ciddi 300'ün üzerinde maç sayısına çıktığı, 100'ün üzerinde gol attığı, asistler yaptığı çok önemli bir kariyer var karşımızda ama özellikle Afrika kökenli İngiliz oyuncuların Sturridge aklıma geliyor. Trabzonspor'a gelmişti. Dele Alli geliyor. Daha genç yaşlarda Beşiktaş'ta izlemiştik. Oxlade-Chamberlain'i hatırlıyoruz. Yine kariyerine baktığımız zaman Liverpool'ların, Arsenal'ların olduğu. Şimdi Sterling'e de baktığımız zaman inanılmaz bir Premier Lig karnesi. Liverpool, City, Chelsea ve son olarak sezonu Arsenal'da kiralık olarak geçiren Raheem Sterling'in basamak basamak nasıl çıktıysa, ikişer üçer nasıl çıktıysa şimdi dörder beşer kariyerinde inişliğini görüyoruz ne yazık ki. Oyuncu açıkçası şöyle söyleyelim en başta. Beşiktaş'ın gündemine gelme sebeplerinden biri Chelsea'nin her ne kadar 2027'ye kadar sözleşmesi bulunmuş olsa da ki 2022-23 sezonunda zannediyorum 63 milyon euro gibi bir bedelle City'den Chelsea'ye transfer olmuştu. Yeniden yeni bir başlangıç. City'de gözlerden düşen Sterling'in yeniden mücadeleye girişini açıkçası izledik ama çok fazla mücadeleye de girebildiğini söyleyemeyeceğim şu an için. Beşiktaş'ın kanat oyuncu ihtiyacına cevaben bu isimler ortaya çıkıyor. Baş mevkisi sağ kanat olan Sterling, sol kanat ve santrafor bölgelerinde de oynuyor. Oynamışlığı, gol atmışlığı, asist yapmışlığı var. Ama Beşiktaş'ın gitmesi gereken isimlerin açıkçası ben burada Jadon Sancho'yu da göz önünde bulundurarak söylüyorum. Bu isimler biraz tehlikeli isimler. İşte biraz önce saydım Sturridge'i, Chamberlain'i, Dele Alli'si. Bu oyuncuların hepsinin aynı İngiliz oyuncuların Türkiye'ye geldiğinde iyi performans veremediğini, ciddi paralar aldığını, iyi performanslar veremediğini görüyoruz. Beşiktaş'ın daha Llorente gibi, Çerni gibi, belki Davitashvili gibi Futbola aç olan isimlere, kafasının hala futbolda olduğu ama hani sınırları, yetenekleri sınırlı olabilir, özellikleri sınırlı olabilir ama Beşiktaş'ı sürdürülebilir anlamda taşıyabilecek, başına ağrı olmayacak bir isme gitmesi gerekiyor. Bence Sterling şu an Beşiktaş'ın çok ciddi ilgilenmesi gereken bir isim değil. Evet, biraz önce belirttiğim gibi 160 milyon euroları gören kariyeri şu an 10 milyon euro değerinde. Beşiktaş istese, Fenerbahçe istese, Galatasaray istese çok rahat bir şekilde bonservisini de maaşını da karşılayacak düzeye geldi. Ama bu oyuncuların gerçekten performans vereceğini bilsem hiç durmasın, kulüplerimiz bu oyunculara gitsin derim. Fakat bence artık bu tarz aklını futbolun dışındaki konulara yaymış oyunculara 3'er 4'er yıllık sözleşmeleri verip sonra gitmelerini beklemememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Görüşlerinizi bekliyorum. Eğer ki Sterling transferi biraz daha somutlaşmaya başlarsa verilerini, yapmış olduğu istatistiklerini, gol asistleri daha detaylı olarak paylaşacağım. Hoşçakalın.